Ee,
Arkadaşlar şu an bambaşka bir eve geldik. Gerçekten çok korkunç bir çatısı var. Terlikleri giyek mi giymeyek mi kanka?
evet. Bence giyelim bence.
Evet, ayağımız falan pislenebilir birileri.
Evet.
Kertenkeleler yiyebilir. Arkadaşlar neden fragman yapmıyorsunuz derseniz Abdul'un tabletinde fragman yapılamıyor arkadaşlar maalesef.
Arkadaşlar e, burada bir kamera var. Ama kamera bize dönük değil.
Hani
Şurada. Gelin gösterelim.
orada arkadaşlar. Bekle. Hı. Şimdi şurada arkadaşlar görüyor musunuz?
Arkadaşlar e, şurada gördüğünüz gibi.
Bakayım.
Hadi gel Muhsin.
Hı. Şu an heh, orada görünüyor.
Arkadaşlar gerçekten e,
Arkadaşlar neden fragman yapamıyoruz? Çünkü arkadaşlar Abdul'un tabletinde fragman yapılamıyor. Burada kitaplar var.
arkadaşlar göster Muhsin.
Gelin gel bir oyuncak var.
Evet. Arkadaşlar herhalde çocuklar öldürülmüş.
Gel bir bakalım şu kitaplara.
Herhalde. Ev terk edilmiş herhalde ama eski bir eve benzemiyor.
Kitaplar alınmıyor.
Evet.
Kitaplar alınmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar
Sıkışmış. Demek ki çok yıldır buradalar.
eski bir yer bence.
Bunların bir açıklaması olmalı.
Aa arkadaşlar görüyor musunuz? Ayakkabılık var. Gel Muhsin gel.
Lan.
Arkadaşlar lan.
Lan. Lan burada ışık yok.
Arkadaşlar.
Bekle.
Oo.
Sesler geliyor. Korkuyorum. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar. Lan ah ah saçım ah ah ah. Lan arkadaşlar birisi saçımı çekti.
İmdat! Aa!
Hayır. Ah ah ayağıma birisi çelme taktı. Ah. Aa, hayır birisi birisi beni kontrol ah, arkadaşlar birisi beni kontrol ediyor.
Sesler mi? Al!
Ah. Arkadaşlar birisi beni kontrol ediyor.
Al bunu! Al sana! Al sana!
Lan ne oluyor lan?
Kim vuruyor lan bu Abdullah? Arkadaşlar video on beş dakikalık olabilir bak.
Arkadaşlar lan cin. Arkadaşlar cinler bu kadar makarna mı yiyormuş lan? Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar cinler lan cinler diyor. Neyse.
Şampuan.
Girme lan. Aa lan. Birisi bana girme lan diyerek vurdu. Ah.
Ne oluyor ya? Abla.
Arkadaşlar yani normal değil bu.
Aa!
Lan!
Götüm, birisi götüme vurdu. Bakayım.
Lan ah götik. Lan birisi bana götik dedi.
Krampona bakalım bir. Orijinal mi acaba lan?
Oğlum cinler krampon kullanıyor muymuş lan? Acaba adam mı dövüyorlar kramponla?
Hayır hayır. Eskiden burada birileri yaşıyor. Orijinal mi lan bu acaba? Bence değil ya.
Ver kanka yerine koyalım. Arkadaşlar ama biraz
Lan Melodika!
yeniye benziyor arkadaşlar biraz. Arkadaşlar burada bir krampon var ama bence eskiye benzemiyor lan. A, a, arkadaşlar birisi beni a, a, lan a, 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 lan birisi beni kontrol ediyor.
Ne oluyor? Abdül gel çıkalım şuradan ya.
Bakalım ya.
Çıkalım gelin ya.
Lanetli oğlum burası.
Gel. Lan niye çıkamıyor?
Lan çıkamıyor. Çıkamıyoruz. Gidemezsiniz. Lan.
Ya burada kaldık.
Lan birisi bize gidemezsiniz diye uyardı. Öleceksiniz. Lan oğlum.
Çıkamıyoruz. Ya başka çıkış yolu yok mu?
Arkadaşlar, arkadaşlar sesler geliyor arkadaşlar.
Korkuyoruz.
Arkadaşlar.
Gel gezelim ya.
Arkadaşlar ee, yani
İnşallah bir şey yok. Lan! Ağzımı açabildim.
Arkadaşlar ben de açabildim. Kalk.
Ama elimizi bir açamadık ya.
Evet. Arkadaşlar.
Yanağım kaşınıyor.
Aa, benim de.
Birisi kaşıyor sanki.
Ar- arkadaşlar sütü.
Oh!
Aa!
Ya birisi beni itti.
Lan.
Gel yakın.
Aa, lan vurmasana lan. Lan cin misin nesin, şuradan bir çarparım. Lan nasıl okurum var ya.
Gel gel yakınıma gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl oku kanka nas? Kul ezu bir rabbin nes melikin nes ilahin nes min şerri vesvesil nes ellize yuvesvisu fi sudurin nes minel cinneti ven nas. Ah. Lan burnum kaşınıyor lan.
Hatta şurada bir şey var, bakacağım ben. Lan birisi şarkı söylüyor.
Arkadaşlar birisi daha demin eliyle benim burnumu mu kaşıdı?
Bismillahirrahmanirrahim. Elim çözülüyor.
Arkadaşlar burnum feci kaşınıyor gerçekten. Lan!
Ay elim çözüldü.
Arkadaşlar, arkadaşlar birisi eliyle burnumu kaşıyor. Lan! Arkadaşlar lan bırak.
Lan elim çözüldü.
Arkadaşlar ah, elim çözüldü.
Ayağım da çözüldü.
Benim de.
Bismillah dedik gittiler.
Başka çıkış yolu yok mu ya?
Evet ya. Arkadaşlar. Ee, şey Muhsin.
Bu çatı çok korkunç.
Muhsin acil bakman lazım.
Dur bir gitsene, sen oraya git.
Dur dur.
Tamam Abdül sen git.
Arkadaşlar gidiyorum. Lan gidebiliyorum.
Ben de buradayım, korkuyorum ama.
Muhsin mutlaka benden haber bekle. Şurada dur kanka, şurada. Belki seslenebilirim. Sesim gelmez belki.
Korkuyorum. Ay. yedi dakika yerinde, yedi dakikadır korkuyoruz. Bu arada Cinli Köyü'nün devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Aynen. Orada birisi var. Gerçekten orada birisi var. Hadi. Hadi artık yeter.
Lan burada bir kadın var.
Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor?
Kaç kaç. Kanka bana bir iksir attı. Hayır. Hayır.
Ne oluyor?
Hayır.
Hayır. E, bu evde hiçbir şey yok. Arkadaşlar videomuz bitmek gidiyor. Abdül bayıldı ama Abdül'ü geri getireceğiz. Bay bay. Şaka şaka, video kapanmıyor. Abdül'ü iyileştirmeye çalışacağız şimdi. Hmm, nereye iyileştireceğiz? Bunundan sıkarsan belki iyileşir. Bekle. Hmm, hmm. Hmm.
Ne oldu bana? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne oldu bana?
Abdül, iyi misin?
Aa, lan sen kimsin oğlum? Burası neresi? Benim evde anneme çay yapmam gerekirdi. Annem hasta zaten. Çabuk kimsin? Beni öldürmeye mi çalışıyordun?
Hayır, ne alakası var? Ben Muhsin'im, arkadaşınım.
Ben... Lan hayır lan. Lan oğlum bana yalan atma. Oğlum sana buradan bir uçarım.
Hayır, hayır, yapma.
Ben
Beni bırak, beni bırak.
asla bırakmam.
Ben bir şey yapmadım.
Hak ettin. Hak ettin. Sen beni zehirledin.
Ben zehirlemedim gerçekten.
Sus.
Lan. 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 Oğlum lan Muhsin. Lan Muhsin oğlum.
Beni çöz.
Oğlum seni kim bağladı lan böyle?
Sen bağladın.
Lan nasıl ben bağladım? Çözül he. Allah Allah. Oğlum.
Ve bir tane kadın sana iksir attı ve böylece sen de hiçbir şey hatırlamadın. Ben de seni tekrar bayılmaktan kurtardım. Sonra sen hiçbir şey hatırlamadın. Ve beni oraya hapsetti. Sonra çatıya gittin ve her şeyi hatırladın.
Ha. Şimdi hatırladım.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Çatına çatı bak eğer beş like dört like'tan fazla gelirse çatıda video ilk çatıda beşinci bölümü çekeceğiz. Yok beş mi? altı. Ha. Çatıda altıncı bölümü çekeceğiz. Ama dört like'tan aşağı gelirse çatıda çekmeyeceğiz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar mutlaka videoyu beğenip ve abone olmayı unutmayın.
Ama o çatının gizemini bulacağız.
Seviyorsunuz. Evet arkadaşlar. O kadının da, o kadının gize, gizemini de bulacağız.
Bay bay.
Ama yedinci bölümde bulabiliriz. Mutlaka abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.